Görenler olmuştur'u okusaydım daha mı çok zevk alırdım? Mustafa'nın Tülin'le olan saplantılı bir düşünce dünyası var. Aynı yazarda heyecanlanmanın verdiği o heyecan ve gazla beraber bir noktadan sonra aralarında romantik bir ilişki de başlıyor. Romanın da böyle kurmacanın sınırlarına doğru e, hareket etmeye başladığı noktada tam olarak buraya denk geliyor. Yakalanan bir imge, minicik bir işaretle böyle diğer dünya ve bu dünya arasında salınıp gelinen bir süreç. Sürekli olarak yığılan gerçeklik algılarını çok güzel bir şekilde aktarmış. Ben şimdi bir üniversite ortamı ve bu insanların hepsi edebiyatçı ve gençler. Yani büyük laflar etmelerinden daha doğal bir şey ben göremiyorum açıkçası. Herkese yeniden merhaba. Bugün inceleyeceğimiz kitap Vuslat Çamkerten'in Dedalus kitaptan çıkan Ona Çok Benziyorum adlı bu kısa romanı. Ona Çok Benziyorum bir ilk roman, fakat daha önce Vuslat Çamkerten'in iletişim yayınlarından çıkan Görenler Olmuştur adlı bir öykü kitabı da var. Fakat sanıyorum ki o Ona Çok Benziyorum'dan sonra yayımlanan bir kitaptı. Daha önce bu yayımlandı. Ve aslında ben yazarlara başlamak için önce öykü kitaplarını okumayı çok tercih etmem açıkçası ve Ona Çok Benziyorum'un ilk sayfalarında da acaba bu kitaptan sonra Görenler Olmuştur'u okusaydım daha mı çok zevk alırdım gibi bir sorgulama olmasına rağmen aslında kitapta ilerledikçe bu düşüncem hem gelişti hem de biraz da tersine doğru, tam tersi bir yerine doğru döndü aslında. Roman yıllar önce ölmüş bir yazar olan Remzi Bayburtlu'nun hala hayatta ve oldukça dinç görünen eşi Tülin Bayburtlu'nun katıldığı bir kokteyl sahnesiyle şekillenmeye başlıyor. Ve daha sonra romanın ana karakteri olan Mustafa'nın da tam da onunla zaten bu karşılaşma için evden çıktığını anlamış oluyoruz. Yani aslında Mustafa'nın Tülin'le olan saplantılı bir düşünce dünyası var. Ve daha sonra Mustafa'nın okuduğu üniversitenin edebiyat dergisi için toplanmış olan gençlerinin ilk toplantılarından birinde buluyoruz kendimizi ve bir süredir gerçekleştiren bu toplantılara artık bir ilk dosya konusu belirlemek gerektiğini söyleyen, derginin de çevirmeni olan İngiliz Dili ve Edebiyatı öğrencisi Nilay'ın önerisiyle aslında toplantının şekli ve rengi hem biraz değişiyor hem de Mustafa'nın dikkatini çekmiş oluyor bu Remzi Bayburtlu dosya konusu önerisiyle Nilay ve bunun üzerine aslında aralarında bir muhabbet gelişmeye başlıyor ve yani aynı yazarı okumuş olmanın, aynı yazarda heyecanlanmanın verdiği o heyecan ve gazla beraber bir noktadan sonra aralarında romantik bir ilişki de başlıyor ve tartışmalı yazar Remzi Bayburtlu dosyasını aslında dergiye de kabul ettiremedikleri için bu dergiden ayrılıp kendi dergilerini çıkarmaya karar veriyorlar. Romanın da böyle kurmacanın sınırlarına doğru e, hareket etmeye başladığı noktada tam olarak buraya denk geliyor. Çünkü her ikisinin okuduğu, heyecanlandığı, onlara bir şeyler hissettiren yazarın aynı olmasının yanında ikisi de artık böyle yani bu yazarla takıntılı bir ilişki geliştirmeye doğru evrilen bir yöne doğru kayıyorlar ve e, dergileri için Tülin Bayburtlu'yla bir röportaj e, ayarlıyorlar ve bundan sonra artık yani Tülin, yani Bayburtlu çiftiyle Mustafa ve Nilay arasında gerçekten de bize o kurmacanın o tehlikeli ve heyecan verici evrenini bir arada iç içe işleyerek Çamkerten çok güzel ve eğlenceli bir şekilde anlatmış aslında. Yani Çamkerten'in dili bence sadece eğlenceli olmakla kalmıyor ve uzun ve sürükleyici diyalogların yanında gündelik hayata dair o farkına varmadığımız küçük ayrıntıları da böyle kurmacanın içine yer yer yedirerek bana böyle Çamkerten'in kaleminde Sait Faik'ten bir şeyler var hissi verdi okurken açıkçası. Çünkü genelde böyle gündelik yaşamda yanından geçip gittiğimiz o küçük ayrıntıları boyutlandırarak hikayenin içine yedirmesi ve zaten olayların geçtiği mekanların Beyoğlu civarında olması da böyle o Sait Faik'te hissettiğim samimi ve yalın duyguyu hissettirdi bana biraz açıkçası. Çünkü evet, eğlenceli gibi gelen, eğlenceli olduğunu düşündüğümüz bu metinin arasındaki o keskin gözlem yeteneğinin sırıtmadan, bakın ben bunları gördüm diye bir yazar olarak hikayenin içine pay edilmeden yedirilmiş olması bence gerçekten bir e, beceri gerektiren bir şey ve ona çok benziyorum da o eğlenceli katmanın arkasında böyle bir şey de olduğunu görmek bana çok iyi geldi okurken. Onun dışında zaten yani Nilay işte bir çevirmen, Mustafa da bir mimar öğrencisi, işte öyküler kaleme alan ve ileride bunları yayımlatmak isteyen, yayımlatmaya çabalayan, üzerinde çalıştığı sürekli bir şeyler olan bir yazar adayı aslında. Konu o yüzden tek başına bakıldığında oldukça sıradan ama bu klişenin o tanıdık ve artık bayatlamış olan yerine kaçmadan Vuslat Çamkerten'in yakaladığı o dil ve atmosfer bence daha yaratıcı bir, yani başka bir yerden anlatmayı başarabilmiş bu hikayeyi. Ona çok benziyorum adlı bu kitaptan aldığım keyfin, tadın tek değişkeni, tek bileşeni eğlence değildi kesinlikle. Bahsettiğim bu diğer katmanlar da çok güzel yedirildiği için bir edebi keyif de alabildim aynı zamanda. Ve e, yani kitabın tabii ki keyif vermesinin sebeplerinden biri de e, kurmacayla bir şekilde yolları kesişmiş ve e, her ne olursa olsun üretimde bulunmak isteyen, üretmeye çabalayan insanların o e, yani kitabın ismi de zaten Ona Çok Benziyorum. O favori yazarlarının, en çok etkilendiği yazarların kalemine benzemekten de ziyade aslında yani edebi metinlerden aldıkları en yüksek hazlar bu yazarların kalemine ait olduğu için böyle o tada yakın bir şeyler yakalamaya çalışmak istemesi kadar doğal bir şey yok aslında. Ve Ona Çok Benziyorum işte bunu yani tam olarak buradan hareket eden bir motivasyonla kaleme alınmış bir roman ve bu noktada işte sırtını yasladığı yerde tam o aslında yaratım anlarının, çünkü o yaratmaya çalışmak, üretmeye çabalamak, gayesi sadece böyle masanın başına, bilgisayara, deftere, kağıt kaleme bir şeylere oturunca gelen bir şey değil yani. Her an bir şimşek çakması hızıyla gerçekten de işte yolda yürürken, metrobüsten dışarıya bakarken yakalanan bir imge, minicik bir işaretle böyle diğer dünya ve bu dünya arasında salınıp gelinen bir süreç, yani e, lineer bir süreç değil kesinlikle. Ve Çamkerten'in de aslında bu romanla birlikte yapmaya çalıştığı şey o şimşek çakması uzunluğuna yayılan anı genişletsek ne olur gibi bir soruyla hareket etmeye çalışmış anladığım kadarıyla ve Nilay ve Mustafa'nın bütün bir hayatlarına yaymış bu e, gidip gelme, iki dünya arasında, hatta bambaşka dünyalar arasında gidip gelme olanağını. Bu da bence e, ayrı bir e, keyif veriyor okurken. Çünkü gerçekten de o şimşek çakma anlarından sonra, daha önce bu Patti Smith'ten okuduğum bir alıntı vardı. İşte yaratmak için bu dünyayı seçmek gerekiyor. Hani orada kaybolmamak ve bu dünyayı seçmek, gelip geri geri yazmak, onları dökmek gibi. Gerçekten öyle. O anlardan sonra dünyaya geri dönmek ve bir şekilde metrobüsteyseniz işte mesaj atmak kendinize, not almak ve bunu daha sonra işte yaratmaya çalıştığınız dünyaya yedirmeye çalışmak için o arada aslında kendi dünyanızdan da geçirmiş, geçmiş oluyorsunuz ve e, o kendi dünyanıza dönerken de cebinizde sürekli bir şeyler kalmış oluyor ve bu Beckett'in Mola üçlemesinde olduğu gibi sürekli aslında o yaratmaya çalıştığınız evrenler cebinde oynadığınız, belli bir teknikle oynamaya çalıştığınız dünyalara dönüşüyor, taşlara dönüşüyor aslında. İşte bu taşların hayatınızın o yani cebinde tutamamak ve bütün hayata saçmak nasıl olurdu gibi bir yerden hareket etmiş ve yani takıntılı bir ilişki kurdukları bu yazar ve üretmeye çalışan bu çifte olan bakış açıları yavaş yavaş böyle yaşadıkları bütün gerçekliğe sinmeye başlamış ve bir noktada artık kendi gerçeklikleriyle olan ilişkileri ciddi bir bozuma uğrayıp, yani nasıl böyle, yani kitabın heyecanını kaçırmadan nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama onlar gibi gerçekten de olmaya çalışarak, fiziksel anlamda da başlayarak böyle biraz daha işin ucunu kaçırmalarıyla aslında şekilleniyor roman. Bu anlamda aslında bir ikili delilik hali okuyarak başlıyoruz romana. Fakat daha sonra e, Tülin Bayburtlu da bu deliliğin içine giriyor mu girmiyor mu anlamadığımız bir yere çekilirken bu e, üretim ve e, üretmeye çalıştığın dünyaların gerektirdiği yalnızlığın kendini insanlara dayatmasıyla Mustafa'nın nasıl yalnızlaştığını da okuyoruz ve e, yalnızlaşarak aslında kendi dünyasına kendi kendine nasıl hapsettiğini okumuş oluyoruz. Bu anlamda bence bir erkek bakış açısıyla yazmaya çalışan kadın bir yazar olarak Vuslat Çamkerten'in bu e, tavan arasındaki deli kadın imgesini de çok güzel Bir anlamda yani erkek bakış açısıyla nasıl kurulduğunu da yansıtmış oluyor bence bu gaslighting ve çeşitli yöntemlerle kadınların kadınlara aslında belli gerçeklik sahalarının dayatılması ve sonrasında ardından sayısız gerçeklik sahasında bunun geçerli olmasını beklemek ve bunların olmaması sonucu, çünkü daha önce başka bir yere hapsetmiştiniz, başka bir bakış açısına hapsetmiştiniz. Daha sonra başka bir bakış açısından burayı değiştirmeye çalışıp yani kadınların üzerinde o hani sürekli olarak yığılan gerçeklik algılarını çok güzel bir şekilde aktarmış bence bir erkek bakış açısında. Onun bile fark etmeden nasıl kurulduğuna dair güzel işlediğini düşünüyorum. Yani sadece tabii ki erkeklerin kadınlara yaptıkları bir şey, yaptığı bir şey de değil bu. Ama bu mekanizmanın baskıcı taraf tarafından nasıl kurgulandığına dair de güzel bir aktarım gerçekleştirmiş bu anlatıyla Vuslat Çamkerten ve aynı zamanda bununla beraber tabii ki bir ilişkinin nasıl toksik bir hale dönüştüğüne dair de küçük dokunuşlar var romanda. Yani kitapların içeriğine dair çok fazla şey anlatmayı sevmiyorum genelde. Biçim üzerinden ilerlemeye çalışıyorum. O yüzden e, kitabın bu atmosferi ilginizi çektiyse bence kesinlikle e, sizi heyecanlandıracak kitaplardan bir tanesi Ona Çok Benziyorum. Şahsen ben okurken çok eğlendim ve inanılmaz derecede akıcı gerçekten. Yani böyle birkaç saatte bitiyordu. Sonra düşündüm, dedim yazar bunu muhtemelen yani yıllarca üzerinde düşünmüş olabilir ve üzüldüm. Ertesi güne son otuz sayfasını bırakıp bitirdim. Yani başında da söylediğim gibi bir yazara normalde öyküleriyle başlamaktan hiç hoşlanmıyorum. Neden öyle yaptım bilmiyorum Vuslat Çamkerten'e de. Fakat romanın sonuna geldiğimde aslında bunun iyi bir şey olduğunu fark ettim. Çünkü Vuslat Çamkerten'in yaratmaya çalıştığı evrenin, yani ona zevk veren, ona yaratım hazzı veren evrenin nasıl bir evren olduğuna dair çok fazla ipucu veriyor öyküleri kesinlikle. O yüzden hani normalde yapabileceğim bazı eleştirilerin zeminini elimden almış oldu öyküleri önce okumak. Çünkü işte bu kadar uzun diyaloglar veya çok gerçekçi gerçekçi olmayan bazı doneler bulunabilir kesinlikle kitapta. Diyalogların da gerçekçiliği kesinlikle sorgulanabilir. Ama işte öyküleri önce okumak bana yani Vuslat Çamkerten'in zaten kesinlikle gerçekçi bir evren yaratmak gibi bir derdinin olmadığını anlamama dair güçlü bir sezgi verdi ve o yüzden bu noktada böyle bir şey, böyle bir eleştiri yapamam kesinlikle. Ki ben bence yani evet kimse böyle işte edebiyat yaratım böyle olmalıdır gibi konuşmuyor normal hayatta falan diyebiliriz belki. Ama şöyle bir şey var. Yani şimdi bir üniversite ortamı ve bu insanların hepsi edebiyatçı ve gençler. Yani büyük laflar etmelerinden daha doğal bir şey ben göremiyorum açıkçası. Yani keza ben mesela Bu yaz Antalya'da bir arkadaşımın evinde kalmıştım ve arkadaşımın ev arkadaşı fizikçiydi. Yani tam bir analitik düşünme mekanizması geliştirmiş bir insandı. Ben de böyle Nietzsche kampından yanına yeni gitmişim. Aslı, yani tamamen bir romantik olarak böyle hani çok farklı yerlerdeydik. En normal sözümüz günaydındı. Sonrasında işte sürekli olarak böyle çürütme ve e, argümentatif yapılar üzerinden ilerleyen çok güzel bir dönemdi. O yüzden yani bunun gerçekçi olmadığını düşünmüyorum ben. Gerçekten edebiyatla uğraşan ya da spesifik konularla uğraşan, üzerine düşünen insanların bu tartışmalara girmesi kadar doğal bir şey yok bence. Son olarak diyebilirim ki kitapla ilgili Vuslat Çamkerten'in iki kitabı var henüz sadece. İkisini de okudum ve yeni bir yazar olmasına rağmen, yani yayınlanmış iki kitabının görece yeni olmasına nazaran söylüyorum. Yeni bir yazar olmasına rağmen bence oturmuş bir dili ve atmosferi var kesinlikle. O yüzden yani böyle bundan sonra okuyacağım herhangi bir metnin muhtemelen yazarını bilmediğim halde ona ait olup olmadığını tartabilecek bir şeyi, o sezgiyi verdi bana iki kitabını okumak açıkçası. Öyküleri de tuhaf kurgu gibi bir evrendeydi. O yüzden bunu da yani sürekli olarak gerçeklikle karşılaştırarak incelemek veya eleştirmek çok doğru olur mu bilmiyorum. Yine de buna rağmen bence kitabın sonu, yani kitabın yani hem öykülerinin hem de yazarın genel işte yazım tarzına istinaden söylüyorum, daha güzel ve yaratıcı bir son olabilirdi bence. O yüzden yani zaten bunu bana be, bu, bu anlamda bir beklentiye sokan beni yazarın kaleminin kendisi. O yüzden böyle sonu üzerine biraz daha çalışılıp çok daha vurucu bir ilk roman ortaya çıkabilirdi gibi geldi bana. Ama yani yine de kesinlikle daha çok okunması ve tartış yani daha çok konuşulması gereken bir yazar olduğunu düşünüyorum Vuslat Çamkerten'in. Umarım üretmeye çalıştığı yeni evrenlerde yoldadır. Çünkü ben çok keyif aldım e, okurken hem öykülerini hem de romanını. Bunun dışında baskıya dair sadece iki baskı hatası vardı ama okuma deneyimine hiçbir engel sunmuyor neredeyse. Umarım çok yakında okumaya devam ederiz Vuslat Çamkerten'in kaleminden çıkan yeni evrenleri. Bugünkü incelememiz bu kadardı. Kitap e, Vuslat Çamkerten'in Ona Çok Benziyorum adlı e, bir yazar adayının gerçeklik ve gerçek dışılık arasında o ince çizgide dans ederek e, yaşadığı bir dönemi, bir süreci anlatan bir ilk romandı. Siz okudunuz mu daha önce Vuslat Çamkerten veya genç edebiyatçılarımızdan kimleri önerirsiniz? Ben de bu ay biraz fazla yerli edebiyat okudum ve kesinlikle o kendi dilinde okumanın hazzı. O yüzden bu yıl biraz daha böyle yerli yazarlara daha fazla şans vererek ilerlemek istiyorum. Eğer siz de öyleyse kesinlikle bir şans vermenizi umarım Vuslat Çamkerten'in kalemlerine. Bugünlük incelememiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi okumalar.